Ya ne yollayacağım geçsin.
9 tane. Hiçbir uşakların yarısına git.
Hayır.
Evet, kazlar böyle mi kurutuluyor?
He, böyle kurutulur.
Ha böyle kurutulur.
Soğuk havada.
Kesilip asılıp kuruyuplar, iyi de kuruyup.
He, yollayacağım geçsin uşakları.
Ne kadar kalıyor böyle kurumada?
Kaldığı kadar kalsın, zararı yok.
Yani 20-25 gün kalır kesin.
Daha da çok
Rahat kalır da.
He.
kalsın. Ne olacak?
Hayır, bir ay da kalır. Benim adım Zekeriya Çiftçi.
Zekeriya Bey, kazları kurutuyorsunuz.
He. Evet, kurutuyoruz kazları, çocuklara göndereceğim.
Kesip önceden kesip geliyor.
Nerede çocuklar? Selam.
İzmit'te Yusuf Çiftçi, Uğur Çiftçi, gelinim, hepsine selam olsun. Kaan Baba'ya, torunuma. Selamlar olsun Kaan Baba'ya.
Hepsine mi birer kaz ayarladın?
Yok. Hepsine 3 tane birine, 3 tane de bir oğluma.
Vallahi 9 tane cala. Canım
Heresine üçer
Hay maşallah.
sağ olsun orada.
tane.
Ha,
Üçer tane.
He, üçer tane resini.
oğul uşağa.
Adım Ülker dedi.
Adım Ülker.
Söyle da konuş.
Evet, anlat, köyde yaşam nasıl?
Vallahi köyde yaşam nasıl olsun ha işte her şeyi görürsünüz göz önünde.
Gene köyden iyisi yok.
Söyleyecek bir şey kalmıyor ki artık.
Evet.
Yine de köy her yerden iyiydi.
Yine evinizin önünde bir şeylerle meşgul oluyorsunuz.
Evet, evet meşgul oluyoruz mesela.
Evet.
Kendimiz üretiyoruz, kazımız, tavuğumuzu kendimiz yapırız hiç olmazsa.
Kazları da hazırlamışsın.
Hazırladım çocuklarıma.
Orada da tavuklar da çek istersen.
Oğullarına göndereceksin.
Oğluma, gelinime, kızlarıma yollayacağım.
Ay maşallah. Hani tavuklar nerede?
Tavuklar da.
Orada üstte, orada örtülü. Bunlar da tavuklar. Bunlar da kuruttuk. Bunlar da göndereceğiz uşakları.
Bunlar da tavuklarımız kuruttuk. Çocuklara gönderecek. Göndermediğimizde birinin ikisini de kendimiz yiyecek.
He.
Ha işte öyle. Kışı öyle geçirecek.
İyi, kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ ol.
Bunda da eskiden kaz mı saklıyordunuz?
Yine koyruk kaz işte buna
Bunlara
Var mı şimdi?
ilkin koyruk yok şimdi.
gaz koyduk. Bu sene azdı, onun için koymadık.
He, kurusunu yine koyacağım için.
Bunlara gaz doldurduk bunları.
Bunlar eskiden sizin buzdolaplarınızdı.
Evet, eskiden.
Eskiden öyle. Hiç buraya güneş vurmuyor. Öyle güzel saklıyor ki burayı. Şey etmiyor.
Eskinin şeylerini tutmaz, eşyalarını tutmaz yani yeniler.
İşte orada da motor var.
Her şey.
Televizyonda.
Ben eski muhtar Güvercin Köyü'nün Hakkı Akbaba. Yaş 64.
Tam Kars kazı değil mi?
Tam Kars kazı, yerli.
Oldukça da verimli, büyük, çok da tercih edilen kazlar.
Evet. Evet, verimli, büyük. Bizde özelliği şu. Bu içeriki memlekette de gazlar üretiliyor da o gazlar buranın gazının ne kilosunu, ne ağırlığını, ne de özelliğini, vasıflarını taşıyor. Onların besisi fenli, besi yemi, yani kilosunu da etini de lezzetini de vermez. Buradaki bu gazların etinin özelliği lezzetli olması bu şekilde çekim yaptığınız gibi güneşte asıp kurutma. Bir de kar yağacak, bu gaz kar yağıp kar yedi mi daha lezzetli oluyor. Yani mevsimi 11. aydan erken kesme yok burada. Kesim mevsimi en az kar yağacak 11. ayda sonuna doğru kesilecek ve bu şekilde asılır, kurutulur güneşten. Ondan sonra tadı işte asıl gaz, Kars gazı, yerli gaz budur. Yani kurutmada 15 gün.
Ne kadar kalıyor kurutmada? 15 gün böyle direklere asıyorsunuz, sandıklara bırakıyorsunuz.
Evet, direklere asıyoruz, sandıklara basıyoruz. Şimdi teknoloji geliştiği için şimdi artık sandıklara da basmıyoruz. Böyle kurutup derin dondurucuya koyup bir sene başlı başına saklayıp tüketebiliyoruz.
Oldukça sağlıklı, dinç tutuyor.
Sağlıklı, dinç, güzel.
Fiyatları ne kadar bu sene?
Bu sene fiyatları 250-300 arası değişir. Tanesi.
Sizin kaz kurutma yönteminiz böyle.
Bu şekilde.